Merhaba arkadaşlar, bir vlog daha hoş geldiniz. Şu kadar yani şuradan şuraya kadar bir yanık izi var. Elimde de aynısı var. Birkaç hafta önce yakmıştım. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum. Çok kamerada gözükmüyor ama normalde gözüküyor. Baya baya iz kalıyor. Burada şuramı da yaktım bu arada. Bunda işte iki yerde de böyle bir yanık var. Çok iyi halt yemişim diye bir de anlatıyorum. Sakarlığın e, verdiği bir kaza sonucu böyle bir şey oldu. Neyse bugün vlog açtım. Bugün cuma. Çok konuştum. Vlog bak yine işe geç kalıyorum. sekiz otuz bir geçiyor şu an ve ben kırk beş geçe dükkanda olmam gerekiyor ve e, on yirmi dakikalık falan bir yolum var. Hiçbir şekilde matematiksel hiçbir şekilde zaten yetişemiyorum. O yüzden dedim en azından bir vlog açayım. Hava aşırı derecede kötü. Şimdi şu an millet geçiyor, bana bakıyor. Ben bu konuya hala ama hala alışamadım. Bakma, devam aynen. Görüşürüz, devam. İş yerinde böyle çekerim ya da işten çıktıktan sonra. Veyahut da yarın direkt çekmeye başlarım. Ben sadece şunu açılış yapmak istedim. Bakarız zaten, tamam mı? Görüşürüz. Hadi öpüyorum.
Ama diyorum ona.
Arkadaşlar ben Mihrican'a geldim.
Sinir oldum zaten.
Bu Rania'nın kedisi, baksanıza şuna.
Ben daha çok dedikodu yapıyorum.
<laughs> Büşra da arkadan dedikodu yapıyor. Bir de çamaşır asıyor. Bakın bu Rania'nın, bir de birazdan Büşra'nın ben size sagosunu göstermedim. Onu da göstereceğim. Bir de bir tosunumuz var. Onu da sonra gösteririm bir gün. Bak bak şu tipe bak. Bak bak şu tipe. Çirkin. Evet arkadaşlar ben şu an şey ıı, annemi almaya geldim. Annemi aldıktan sonra kuzenime geçeceğiz. Bir an dışında kalıyor. Yarın Elif değil yani. Başka kuzenim bize yirmi yarım yirmi dakika yarım saat uzaklığında. Oraya gideceğiz annemle. Hmm, ondan sonra bilmiyorum. Ya orada bütün gün dururum ya da annemi Şengül'e bırakıp kızların yanına geçerim. Bilmiyorum. Orası daha belli değil. Ben vlogu dün değil ondan önceki gün başlattım. Dün bir şey çektim mi hatırlamıyorum. Ama böyle part part çekiyorum işte, vloglar biraz uzun olsun diye. Son iki vlogum çok kısa diye biraz saydırmışsınız bana. Uzun çekmeye çalışıyorum. Cidden çalışıyorum. Bu arada çok yorgunum. Cumartesi günleri dörde kadar çalışmaktan nefret ediyorum. Neyse. Annem gelsin bakarız.
Ona bak yerim sana.
Arkadaşlar. <laughs> Anneme açım dedi, bana sarma getirdi. Şu an arabada beni besliyor.
Sen ona bak.
Ben önüme bakıyorum.
Ah sabah köründe kalem gibi sarmış.
Eline sağlık. Eline sağlık Hülya'm.
Şifa niyetine.
Arkadaşlar biz geldik kuzenimin evine. Ay şuraya bastım galiba. Evi göstereceğim.
Tam korkuluk değil mi? Evet. Çok güzel.
Tamam lan yeter. Öyle çok enfok olur.
Bir durun. Şimdi dinle.
Ortaya bir iddia koydum.
Evet.
on kere Şinasi şu senin son şansın diyene şu yirmi euro cuk.
elli olmuyor.
Türk Türkiye'de kaç yaptığını söyler misin onu şu an?
Türkiye'de dokuz kere iki seksen lira yapıyor, öyle bir şey bilmiyorum.
Ben pıs pıs pıs. Evet. Az para değil. Evet, ilk önce Büşra başlıyor hadi.
<clears throat> Neydi?
Şinasi şu senin son şansın.
Şu mu su mu?
Şu.
Ama çok mu hızlı söylemem
Şu. on kere.
Bak
gerekiyor?
Egal.
Şinasi şu senin son şansın. Şinasi şu senin son şansın. O, o akımına bırak.
Şinasi şu senin son şansın. Şinasi şu senin son şansın. Şinasi şu senin son şansın. Şinasi şu...
Sıçtın.
Bitti.
Miri sende.
Şinasi şu senin son şansın.
<laughs> Hadi hadi tuşapsız.
Şinasi şu senin son şansın. Şinasi şu senin son şansın. Şinasi şu senin son, son şansın. Şinasi şu senin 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 son şansın.
Ama yavaş değil mi?
Çok yavaş söylüyorsun.
Ama ne yapayım, başka olmuyor. Şinasi şu senin son şansın.
Tamam, kaybettim.
Yani. Sende sıra sende.
Zehra sen. Sen de yap.
Aynen Gamze.
Sen. Tamam ben yapacağım. Hadi.
<clears throat> On kere mi?
Hı hı.
Okay.
Şinasi.
<laughs> Sıçarım ağzına Şinasi.
Şinasi.
Senin son şansın Şinasi.
Hadi.
Şinasi şu, şu senin son şansın.
Hı hı.
Şinasi şu senin son şansın. Şinasi şu senin son şansın. Şinasi şu senin
Hızlı hızlı
So langsam.
son...
hızlı hızlı.
Ya.
Aber es geht nicht schneller.
Na es geht.
Şinasi şu senin son şansın. Şinasi şu senin son şansın. <laughs> Şinasi şu senin son şansın.
Ich finde, ich war nicht schlecht en azından yani hızda.
Şinasi şu senin
Evet.
Evet.
son şansın. Şinasi şu senin son şansın. Şinasi.
Bitti. Bitti, kaybetti.
Sıçtın tamam.
Ben de al.
Sen de Gamze.
Dur bir ümya. Şinasi şu senin son, son şansın.
Otur, görmüyorum.
Değil mi? <laughs> Şinasi şu senin son şansın.
Sigaramı kaldırayım.
Şinasi şu senin. <laughs> Ya ama benim konsantrem bozuyor. Parayı, parayı sallıyor arkadan.
Hayır.
Şinasi şu senin son, son şansın. Ş
Sıçtın tamam.
bir şans daha, bir şans daha.
Sen dene. Sen dene.
Ama sen benim konsantremi bozdun. İlk başlamıştım.
Sen de hadi.
Ben deneyebilirim ama para zaten benim.
Tamam dene.
<laughs>
Hayır, bana ne, bana ben bir şey.
Dene schon, boş ver.
O benim konsantremi bozdu. Parayı salladı arkadan.
Tamam hadi dene.
Ya.
Bir tane bir kez bir prova yapacağım. Şinasi şu senin son şansın. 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 Şinasi.
Tamam tamam tamam.
Olmuyor.
Olmuyor.
Bunu yapabilen var mı? Sen yapabiliyor musun?
Mor vampiri yaparım ama.
Ben hiç denemedim daha.
Hadi.
Ya mor vampir.
Tamam Ömer. Hadi.
Daha hiç denemedim.
Hadi.
Şunu buraya koyayım. Motivasyonum olsun.
Şinasi.
<laughs> Şinasi şu senin son şansın. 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 Şinasi şu.
Ya git.
Ya ya.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi?
Hepimiz aynı gidiyoruz.
Hız yönünden en iyi sen yaptın.
Şina.
Sen bence Büşra
Şinasi.
Benim ağzım büyük olduğu
yapsa bir şey yapar.
yirmi euroyu
için birbirine koydum.
Ya bir git ya.
alayım.
<laughs> Ömer diyor ki benim ağzım büyük olduğu için söyleyemiyorum.
Ya.
<laughs>
Şinasi şu senin son şansın. Şinasi şu senin son şansın.
Eksik ama sen birazcık üm yapsan yaparsın Büşra. Evet arkadaşlar, az önce gördünüz biz canımız sıkıldı Büşra'larda oturuyorduk. Böyle arabayla turlamaya falan çıktık. Şu an benzinliğe geldik. İçecek bir şeyler alacağız. Sonra devam turlayacağız. Çünkü canımız sıkılıyor. Hmm, makyajım da ne güzel akmış. Neyse. Mircan az önce beş dakika, keşke çekseydim, görmeniz gerekiyordu. beş dakika boyunca Gamze arabadan ineceksin, Gamze arabadan ineceksin, sen de geleceksin falan filan dedi. Ben de maskem yok dedim, dedim böyle hani işin içinden çıkmak için gitmemek için maskem yok dedim. Pat diye bir maske çıkardı bana. Sonra ölümü gör falan dedim. <laughs> Sonra gitti Allah'tan. Komik değil biliyorum ama belki gülersiniz. Merhaba arkadaşlar, bu vlogun üçüncü günü şu an ya üç ya dört. Biz e, saat üçü geçiyor, dörde geliyor. Bugün pazar, ayın on sekiz olması gerek ve bugün grill e, yerlerinin son günü, yani bugünden sonra kapanıyormuş. Biz de bunu spontan öğrendik. Öylelikle son kez grill'e gidelim dedik. Aleyna yine çok ayrı bir e, neşeli bugün. Gördüğünüz gibi yüzünden mutluluk damlıyor. Dün annem bana arabada sarma yedirdi biliyor musun? Sen görmedin, onları da editlemem gerek. Parmaklarına sarma yedirdi bana. Kıskandın mı? Kıskandın mı?
Böyle şeylerden iğrendiğimi bilin.
Arkadaşlar benim vegan sosislerimi unuttuk. Onu geri almaya gidiyoruz.
Bir bak hele dağlara, bir bak hele dağlara.
Evet arkadaşlar, bu şu an üçüncü deneyim. İki kez çekiyorum zannedip çekemiyormuşum. Çünkü deneyim dedim.
Deneyim mi dedin? Deneyim.
Deneyim.
Deneyim isya deney.
Evet.
Deneme.
Ya senin peki o kırık Türkçenle benim Türkçeme kafa tutmaya çalışma.
Türkçemin kırık olmadığını ikimiz de biliyoruz.
İşte o da kendisini öyle kandırıyor. Yapacak bir şey yok. Şu an Mihrican almaya geldik. Bekliyoruz. Sonra gideceğiz. Ee, grill yerine şey diyordum. Şu ana kadar vlog nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Ve eğlenceli mi diye. Aleyna çok eğleniyor gördüğünüz gibi. Bu arada tırnağım kırıldı.
Ne zamana beri çekiyorsun ki eğlensin?
Baksana şuna. Üç gün. Ama her günden böyle kısa kısa çektim. En uzun bugün olacak galiba. Ee, çünkü çok şikayet vardı çok kısa çekiyorum diye. Ne diyorsun bu duruma?
Bir günde daha çok çek, üç güne böleceğine.
E çalışıyorum hafta içi. Wie soll ich das machen? Neyse güzel ya, bence her şey yolunda.
Hala da çalışıyor.
Sen beni <laughs> halayla mı kıyasladın çaktırmadan? Nerede geliyor mu?
Aç.
Tamam lan, tamam tamam.
Hadi.
İnsene!
Güzel.
Ne dedi?
O ses ne ya? Şu çingene bir diyecek.
Merhaba arkadaşlar. Gamze Hanım'ın YouTube videosuna hoş geldiniz ama bir adam arabayla beklediği için Gamze sapık.
Beklesin. Al sen çek.
Sen niye bu kadar şıksın?
Vlog çekiyorum diye. Makyajlar istiyor son çantamda.
Vlog çekiyorsun da bizim halimiz ne olacak? Şu tipe bak.
Tamam da o nerede durdu? Wie soll ich so raus?
Görmüyorum ki durdu Gamze.
Allah o nasıl durdu cidden?
Elimde bir pankart.
Aleyna.
Döküldü. Ay o bacağıma dökülseydi var ya.
Aleyna Gülyabani gördüğünde.
Elimde bir pankart.
Aa, bir daha bir daha.
Tek şart bildiği tek şey.
Bir daha yapayım.
Geleceksin mi? Leute.
O an nasıl desem içi dolu doluydu.
Evet. G M L L L. <laughs> Hadi. Onlar bırakır mısın? Çöp onlar. Boşaltacağız zaten arabayı sonra. Hadi Fresse. Elbet bir gün.
Me- mekan bizim. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar yüz elli bin kez vloglamda da gördüğünüz gibi bu grill yerine geldik. İlk defa bu kadar boş görüyorum. Neden acaba? Ama güzel.
Selam arka, arkadaşlarla um, grill. Büşra sag hi.
Hi.
Bak bak arkadaşlar, çok güzel, çok güzel. Say maşallah.
Maşallah.
Sen Büşra, sen Ömi. Ömi, what do you do?
Çay.
Bu ne?
Karadeniz çay.
Karadeniz çay, tamam. Um, Zehra bu sucuk.
Sucuk.
Çünkü um, Zehra seviyorum sucuk. Maşallah, maşallah, maşallah. Zeige mal den Leuten, wie du das machst.
Ich bin schon fertig.
Oh, okay, she's finished, uh, guys, sorry. This is our, this is our drinks like this, and this is a knife. So, oh, this is Gamze, the blogger. Gamze, wir filmen schon für dich. Gamze eve geldi. Gamze eve geldi. Oh, çok güzel outfitler. Oh, bu ne, bu ne, bu ne? So.
Evet arkadaşlar.
Ah! Evet arkadaşlar. Ee, Miri. <laughs>
Rania küsmüşüm hadi.
Al Aleynoş?
Hola.
Hola, señorita.
Oh, oh, du bist die Grüne. Ich Ja.
Kannst du bitte mein Outfit zeigen, den Arkadaşlar? Arkadaşlar, this outfit I wear since three days because I like it and it's very beautiful. So, çünkü çok güzel ya.
Geh ein bisschen weiter. Oh. Say mashallah. Say mashallah to this. Nimm rein hier.
Niye naz yaptın, niye gelmiyorsun?
Hala yorgunum ama. Sen yine hamaratlığını ortaya koydun mu?
Ich habe gerade Anschiss von Gamze bekommen, weil ich mich wieder wie, wie ein Vollidiot benommen habe. Aber ist doch egal, oder so.
Anne, du wolltest fünf Minuten davor eingeschlafen.
Ne hazırladım bana?
Ja, ich weiß noch, wann ich eingeschlafen bin.
Die ist fünf Minuten.
Sana hatta filmin tam nerede uyuyakaldığımı bile söyleyebilirim.
Nerede Büşra?
Tam ortasındaydı. Genau tam ortasındaydı.
Hayır.
Baktık hatta. Doch.
Wir sind wieder mal.
Hayır.
Doch.
Sana yemin ediyorum oradan devam baktık.
Ha.
Nerede bıraktık biliyor musun?
Ihr habt en fazla benden fazla on dakika falan bakmışsınız.
Okay. They fight. They fight as always and it's very um,
Mehr
Bir kere de kabul et lan.
nervig.
Kabul et.
Es ist so, sen yalan söylüyorsun.
Es ist nicht so. Kübra'yı arattırma bana.
Ara Kübra, Kübra beni dörtte aramış bir kere. Sen de, de saat
Alena, bu ne? What do you do?
Chicken.
Chicken.
Chicken biryani.
Ich mach dir, ich mach für dich einen Vlog. Ich schick's dir. Gamze eve geldi. Gamze eve geldi. Oo, çok güzel outfitler. Oo, bu ne? Bu ne? Bu ne?
<laughs> Gerizekalı.
So.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Son grill e, sezonunu kapatıyoruz.
Miri.
Özledin mi beni? Bir saat falan görüşmedik ya, bir, bir
Bir saat falan
Bunları
buçuk saat.
aynen.
alabilir misin artık?
Alayım.
Alabilir mi acaba?
Ciğerim gibi karardı onlar.
Sen de sen de dedin siyah olana kadar bekle demedin mi?
Esprini tekrar alabilir miyiz hemen?
Ciğerim gibi karardı.
<laughs>
Şey Gamze, şu poşette çatal var.
Çatal.
Say maşallah to this.
Ya ömür ekmek nimet çarpsın ki ya.
Ya du übertreibst wie immer.
Hala yorgunum ama
Sen yine hamaratlığını ortaya koydun mu?
Caz yapma Miri. Allah'ını du wolltest sowieso gehen. Ich bin
Rania, gib mir Messer
Ha, ne
fünf Minuten davor
bitte.
hazırladın bana?
eingeschlafen.
Sucuk.
Ja, ich weiß noch, wann ich eingeschlafen
Bana,
Sie ist fünf Minuten.
bin.
bana sucuk hazırladın.
Evet.
<laughs> Çok mantıklı.
Veggie sucuk.
Hı hı, tabii canım. Size olayı anlatayım mı? Biz, ben şu an bunun oraya geldim. Benim veggie soslarımı unutmuşum.
Doch. Doch.
Geri döndüm eve.
Sana yemin ederim oradan devam baktık.
Belki nichts anderes etmez.
Ha.
Nerede bıraktık biliyor musun?
Bence yemeliydim.
Ihr habt en fazla benden fazla on dakika falan bakmış.
Bu, bu bir işaret. Bu bir işaret.
Yani.
Tabii tabii. Arkadaşlar böyle işte çok hayırsever arkadaşlarım olduğu için e, bırakmamı istiyorlar. Artık etle kavuşmamı istiyorlar. Ama tabii ki böyle bir şey olmuyor.
Sıcak su aldım.
<laughs>
Aleyna.
Bu ne? What do you do? Chicken.
Rania was machst?
Chicken.
Bu ne yapıyor?
Chicken biryani.
Ich mach dir, ich mach für dich ein.
<laughs> Zehra, tekrar söyler misin?
Ay, wie habe ich das vergessen?
Miri
Ich habe das genau für
Apfelsaft.
sanki yerine grill için bunu getirmiş.
Mangal.
Hadi arkadaşlar beraber deniyoruz. Gelin.
Çorba yapacağız sanki burada bir.
<laughs>
Ya wie?
Dur şu, dur dur.
Yok, yoktu.
Garibanım ya.
Apfelsaftextrakt. Ya gülme.
Alın şunu.
Saf ya.
Bunları alın.
Hüseyin dükkanda etleri bununla mı çeviriyor?
<laughs>
Dükkanda o kadar var ki evde bir tane bile yok Ömer. Yemin ediyorum.
Sanki işte şaka yapıyorum.
Biliyorum.
Yok şaka değildi.
O ya. Bence de şaka değildi.
<laughs>
Also für mich war das schlimmste
Ay şu an grill o kadar güzel duruyor ki.
Gamze var ya, bu çok güzel olacak.
Hı.
O kadar güzel duruyor ki.
Das war Ben yapmam.
Şu ana kadar yaptığımız en gösterişli grill bence.
Ich habe, glaube ich, zwei Stunden
<laughs> Değil mi?
Bence de, çünkü niye ben yapıyorum?
Kesinlikle.
Ömer seni de izliyorum arada.
Olsun ya, ben hep eziliyorum. Garibanım.
Desene ben alıştım.
Gamze nasıl iş yapıyorsun ya?
Ne yaptım?
Tut şunu ya.
Ne yaptı?
Ben beceriksizim.
O güzel pişmesi için buna bir el atman lazım ya.
El atmamız lazım.
Hamarat ömi. Maçala maçala.
Devam hadi, köfte nerede?
Köfte burada. Kaç tane?
Ver Gamze onu.
Ben tutayım istersen onun içine kes onu.
Daha bildiği kadar koy işte.
Şu biberlerin güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel.
Leute, şimdiden kesenize bereket diyorum.
Afiyet olsun.
Başka nereye koyayım ki?
Ya du musst boş boş bulduğun yere koyacağım zaten.
Bak ben buldum.
Ja, weil du Vordrängler bist.
Bilmiyorum, orası şey değil.
Ja.
Sen mi demek söyledin? Bir.
Artık.
Tamam içimde. Biber, biber.
Acayip yağıyor.
Şu aşkın silahı. Kar gibi susadım sana.
<laughs> Ya Çok iyi. Ya. Ve mikrofonumu da göster lütfen. Grill anzünden. Siz hayatınızda böyle mikrofon gördünüz mü? Güneş.
Warte. Daha güzel gözüküyor.
Knoblauchsoße. Ömer gelsene.
Sen benim çok... Nein, wer hat mein Tee, wen habe ich mein Tee gegeben?
Nicht mir.
Wo ist die?
Ja, auf dem Tisch, aber ich weiß nicht.
Böyle
Onu şey yapmam lazım işte.
Tabağı bana versene. Ya da şu.
Keyifler gıcır gençler. Bu da doymayan gençlik.
Schatz, gelsene.
Es ist noch sechs, Alter.
Schmeiß die Taschentücher nicht äh, in Müll, sondern da. Logischerweise.
Ja, aber ben önce biraz yansın ondan sonra. Tanrı unutmuş
Muş olsa da
vurdurma vur yüreğim vur. Mıdıgome
Ne le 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 le
Baran bakır vay vay çaydan kere.
Raniza kurban olsun.
Ama Alev'in güzelliğine bakar mısın?
Ich tu's grad bändigen.
Leute, setze leise, ich mach
Ich bändige.
Okay, Rani.
Heh,
Schmeißt alles rein, was ihr findet.
Rania. Rania ver schmeiß.
So, ist das mit Blitz? Ist da gerade Blitz? Ja.
Hangi şarkı?
Ma- Mark Eliyahu.
Welches?
Ne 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 ne. Die ganze Zeit Insta'da onu görüyorum.
Ne, hangisi?
Yaz bir Mark Eliyahu. Ich finde deinen Deckel nicht, Alena.
Onu şeyi kapattım ya, etin üstünde, şunun üstünde.
Sizinkiler burada.
Lego.
Das ist aber ein heftiges Mittel, war ja.
Kolonya
Sogar meine Mutter schaut das gerade, Leute.
Atiye?
Ihr müsst Ding anschauen.
Nein, und ich hasse das und das ist ungrindig beim Waschen.
Wegen Ketchup.
Ja, ich sehe wurscht. Ich werde sie jetzt zu Hause waschen.
Biri o şeyi versin.
Mihriban, Mihriban.
Herkes başka bir şey çekti. Biz dün arabada ne söyledik de acayip içine şey yaptık. Daldık.
Ich will jetzt gerade eine Story aufmachen, wo wir bei Zehras Dings da waren.
Açsana. So, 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 so ein schöner Tag, genau wie ich es mag. Du hast es gesagt, dass dein Schein hervorragt. Und schreib dir ein Gedicht, es bringt nur Glück für dich. Ein Gesicht zu ein Gesicht, sag ich dir, ich liebe dich.
Und das Leben hat einen Sinn.
Durch dich weiß ich, wer ich bin. Ein Gesicht zu ein Gesicht, sag ich dir, ich liebe dich.
Ich liebe dich.
Ich liebe dich.
Meine Entchen.
Schwimmen auf dem See. Köpfchen in das Wasser.
Schwänzchen in die Höhe. Baktı kara. Tüm dostlara türkülerle
gömün beni.
Tam tam tam. Ich Nayino, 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 ma kurbani. Çatma kaşlarını da
Ich will das unbedingt. Ich schwöre, das
Hadi Zehra bir sana bak.
Sie ist gestern bis Sago geworden.
Ciğerlerim çıkacak.
Ich habe mir schon gedacht, bir Organ çıkıyor.
Du Scheiße.
Biraz da limon sıkalım.
Ich kann es nicht jetzt. Kerbeladır Allah'tan bulasın. Tamam hadi.
Hangisi bu? İçerim. Ladies and gentlemen, Munaha. Woo, hadi gel.
Lekker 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 lekker.
Herkes kendi kafasına şu an var ya.
Gelin olmaz, Türk'ün suda kaynata. O gelin olmaz, Türk'ün suda kaynata.
Rania, komm bitte mit hier.
Mm.
Rania, komm. Rania, komm mit tanzen.
Geh.
Na, Bro, ich will nicht, Wallah, ich will nicht. <laughs> Geh du bitte.
Kann.
Mach Surprise, Motherfucker.
Çok çile çektim ama yaşıyor.